Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta blok yapılır? Kendi bloğunu yaparsın. Hemen e, hemen yapmaya başlayalım. E, sadece bu program, sadece bu program. Bundan her şeyi yapabiliyorsunuz. Açalım şöyle. Mod değil, ben mod değil şeyine giriyorum. Burada bir tane elmas kılıcımın çakması var. Şimdi ben burada e, blok yapacağım. Şimdi şöyle yapalım. Buradan bakın. Burada şöyle blok diye bir seçenek var. Bakın şuradaki artıya tıklıyorsunuz. Sonra şurada bir tane blok var. Blok işareti var. Buna tıklıyorsunuz. Bak burada bloğun ismi değil. Burada sakın Türkçe harfler kullanmayın. Ve e, boşlukta bırakmayın. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Direkt yazıyorum ben şimdi. Blok. Bir dakika, blok. Bir dakika, blok. Blok diye bir şey yaptık. Ve burada böyle şeyler var. Şimdi ben burada bakın şurada tam işte buraya bir yere tıklıyorsunuz. Nereye tıklıyorduk? Bir dakika. Bakıyorum. Bir dakika. Şimdi bak şuradaki şurada e, şöyle bir işaret var. Şu work space'in e, çaprazında şöyle gökyüzünün bir şey var. Create Textures tıklıyorum. E, buradan template'e basıyorum. İsterseniz kendiniz de blok yapabilirsiniz tabi. Ee, şuradan nasıl yapıyorsunuz dersen böyle her şey aynı kalıp böyle create derseniz en baştan yapıyorsunuz. Tamam, ben, ben videonun uzamaması için hızlıca template'ten yapacağım. Şimdi böyle bir şey mesela örnek veriyorum, böyle bir blok yaptık. Çok güzel blok yaptık. Ben şimdi bakın eğer böyle tek tek boyamak istemiyorsanız veriyorum. Şöyle şuradan bir renk seçiyorsunuz. Sonra şuradaki bakın ben şuna basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Color diyorsunuz ve boyuyor gördüğünüz gibi. Tabii ki ben videonun uzamaması için biliyorsunuz yapacağımı yapıyorum. Şöyle yapıyorum şimdi ben. Yapacağım. Şöyle. Hop hop hop. Evet, benim bloğum hazır şimdi. Diyelim ki benim bloğum hazır.
Şöyle. Ha, şimdi benim bloğum hazır. Şurada Save this texture var. Şuna tıklıyoruz. Buradan item değil, bu değil, blok seçeneğine tıklıyoruz. Buradan ismini yazıyoruz. Blok diye ben bir isim. Sonra bunu kapatabilirsiniz. Buraya geldiğinizde şuraya tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Yaptığınız bloğu. Sonra şuna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi ben hepsine yapıyorum bunu. Evet, hepsine yaptık. Tamam, şimdi burada işimiz bitti. Buraya geliyoruz. Ee, şimdi metal. Ee, bakalım. Blok, aynen blok. Bunu da değiştirmiyorum. Siz burada ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Şimdi burada Save Mod Elements var. Buraya tıklıyoruz. Evet ve gördüğünüz gibi bloğumuz hazır. Şimdi ben e, oyunu başlatıyorum ve bakalım. Oyun açılsın, bekliyorum. E, oyun nasıl açıldı dersen bakın. Bakın şuradan e, bir play gibi bir şey var. Şuna tıklıyorsunuz konsolun üstünde, şuna tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda oyun açılıyor. Şimdi ben bekliyorum. Oyun açılıyor şu an. Bekleyelim. Hadi bakalım. Evet, açılıyor oyunumuz gördüğünüz gibi. Ay. Açıl, bir açıl ya. Bir, bir, bir ama açıl yani. Bekliyoruz, hala açılmadı. Evet, açılıyor. Açıl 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 açıl. Nefesim bitti. Evet. Mod deyince burada mod değil diye bir şey var gördüğünüz gibi.
Ben direkt şuradan sesi kısıyorum. Şöyle. Buraya giriyoruz. Direkt şuradan. Creator. Okey. Açılsın bakalım haritamız. Bekliyorum. Hadi bakalım. Açıldı. Gördüğünüz gibi açıldı haritamız. Ee, ben şimdi şöyle bakalım. Blok yazıyorum direkt. Blok. Gördüğünüz gibi bloğumuz hazır. Blok. Blok. Şimdi ben bakın koyuyorum. Gördüğünüz gibi bence çok güzel görünüyor. Zümrüt bloğuna benziyor. Çünkü zümrüt tekstüründen yaptık. Bak mesela ben bununla bir ev yapayım. Küçük bir tane ev yapayım. Bakalım nasıl görünecek. Şuraya su, suyun orada. Şöyle yazalım. Aşağı inme. Şuraya tam set blok yazıyoruz. Blok. Ee, buton. Bir tane buton geldi. Set blok diyeyim. Bir dakika, tekrar set blok. Ee, şöyle. Ee, log ee, fen, ne koysak? Sink, hayır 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 hayır. Ee, şöyle buton değil. Bir blok gibi bir şey var mı ya? Doğru. Aha. Bir dakika. Ya kırdım yanlışlıkla. Bir dakika. Abi tamam, suyun şöyle yapacağım mecbur. Şöyle. Şöyle. Suyun üstünde yapıyoruz işte. Koy koy. Küçük bir ev yapacağımız için çok büyük yapmayacağım. Çünkü videonun uzamasını da istemiyorum. Sonra geliyoruz. Şöyle tık tık. Tık. Yok, bir fazla yaptık. Tık.
Şimdi buraya da gelelim. Şöyle. Şöyle. Şuraya da kapısını koyalım. Şöyle. Bir dakika. Şöyle nasıl yapacağız? Şöyle inelim aşağı. Şuraya bir tane şey koyalım. Uzaklaşalım. Mis, tamam. Yapıyoruz. Böyle yaptık. Tamam. Şimdi buraya şöyle kapı koyalım. Şuraları kapa. Tamam. Şuraya bir tane kapı. Bir tane kapı işte, her neyse. Bir dakika. Şöyle koyalım. İçine girelim. Şuraya. Şöyle bir dakika. Neydi? Abi neydi ismi ya? Neyse boşver. Şuradan direkt alalım. Neydi? Heh, window, okey. Bir dakika. Aha, direkt bulduk zaten. Ama glass'mış tabii. Ama glass tabii ismi, onu unutmuşum. Ama glass olduğunu unutmuşuz. Normalde biliyordum ismini de unuttuk. Ee, üstünü şöyle yapacağım. Şöyle. Hop hop hop. Evet, küçük bir ev işte. Bence güzel oldu. Yani bence güzel oldu. Bana göre güzel, size göre nasıl bilmiyorum ama benim yapabildiğim, benim elimden gelen bu yani. Daha büyük evler yapabiliyorum ben normalde. Hop hop. Evet, güzel bence. Neyse. Ee, bir dakika. Şöyle. Bir dakika, şimdi offroad'ları kontrol. Şöyle aşağı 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 aşağı. İşte tamam. Tamam tamam. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Ben size beğenmeyi, bir dakika <laughs> arkadaşlar. Ben size beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Uy.